Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Lufthansa'dan yolculara uyarı geldi. Yaz dönemi için değişikliğe gidiyor. Nedir bu değişiklik? Bakalım hemen haberin detaylarına. Almanya'da seyahat sektöründeki toparlanma süreci devam ediyor. Lufthansa bu yaz seyahat edecek yolcularına artan yakıt maliyetleri ve diğer operasyonel faktörler nedeniyle fiyat artışlarına hazırlıklı olmaları konusunda uyarıda bulundu. Almanya merkezli Avrupa'nın en büyük havayolu şirketi Lufthansa, koronavirüs pandemisinin ardından seyahat endüstrisindeki toparlanma sürecinde yolcularını bekleyen yeni bir gelişmeyle gündeme geldi. Lufthansa, havacılık endüstrisindeki yükselen yakıt maliyetleri ve diğer giderler nedeniyle uçuş biletlerinin fiyatlarının artacağını duyurdu. Lufthansa pandeminin ardından özellikle Alman iş dünyasının seyahatlerini artırdığını açıkladı. Lufthansa CEO'su şirketimizin tarihindeki en yüksek satışların olduğu yazla karşı karşıyayız açıklamasında bulundu. CEO, müşterilerine 2022 yazındaki yaşanan kaosları çözmek için bu yıl itibariyle 6.000'den fazla kişiyi işe aldıklarını söyledi. Lufthansa CEO'su yazın yaşanan krizin şirkete 70 milyon euroya mal olduğunu açıkladı. Öte yandan şirket sözcüsü fiyat artışlarının belirli rotalarda daha fazla hissedilebileceğini ve bazı popüler destinasyonlarda talep nedeniyle bilet fiyatlarının yükseldiğini belirtti. Şirket fiyat politikalarını düzenlemek için tüm alternatiflerin değerlendirildiğini ve rekabetçi bir piyasada rekabetçi fiyatlar sunmaya çalışacaklarını vurguladı. Lufthansa havacılık endüstrisindeki ekonomik belirsizliklere de dikkat çekerek yolcuların bilet satın almadan önce fiyatları ve seyahat koşullarını dikkatlice kontrol etmelerini öneriyor. Bilet fiyatlarındaki artışın yanı sıra havayolu şirketi ayrıca uçuş programında olası değişikliklerin de olabileceğini belirtti. Lufthansa yolcuların uçuşlarının kesintiye uğramaması ve tatillerinin sorunsuz geçmesi için ellerinden geleni yapacaklarını belirtti. Bu haberi de buradan duyurmuş olalım. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.